GoTradeGo'nun marka elçisiyim. Bugün GoTradeGo İhracat Konuşuyoruz programımızda Muhammed var Irak'tan ve globalde milyon dolarlık organizasyonların içerisinde çok aktif ihracatta dertlenmiş ve Türkiye'de de aktif bir şekilde çalışan konuğumuz Muhammed'i bugün ağırlıyoruz. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, tabii konumuz ihracat olunca akla gelen isimlerden birisisin sen Türkiye'de. Özellikle Irak pazarına çok hakimsin. O tarafa çok ciddi çalışmalar yapıyorsun. O yüzden bugün bu çerçevede biraz söyleşi yapıyor olacağız. Dolayısıyla da öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Zaman ayırdın, geldin, bizi kırmadın. Ufak bir şeyimiz oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Normalde evet, LinkedIn'den program yapacaktık ama LinkedIn şeyleri kısıtladı, bir şeyler oldu. Onun sonrasında artık başka programlarda yine LinkedIn programımızı yapacağız. Bugün YouTube'dayız. YouTube'dan canlı olarak şu anda misafirlerimizle beraberiz. Evet, şimdi Muhammed, önce şunu sorayım ben sana. Biz tabii Türkiye'den hareketle. Türkiye'deki ihracat yapmak isteyen firmaların dertleri ne? Yani neye dertleniyorlar? Ne yapmak istiyorlar ve neyi yapmalılar? Yani senin şu anda Türkiye'deki faaliyetlerinden çıkardığın ana çerçevede ihracatçı firmaların ana sorunları ne? Nasıl bir vizyon, nasıl bir akış, ne dertleri var ve bunu nasıl çözmeye çalışıyorlar ya da çözebiliyorlar mı? Biraz bunları dinlemek istiyorum aldığın geri bildirimlerle beraber.
Abicim ya zaten şimdi şöyle bizim ihracatı en zorlandığı konu firmalar şimdi bir formül tutturup onu tüm ülkelere aynı şekilde başaracaklarını sanıyorlar. Mesela bir ürünü bir ülkeye gönderdiler. Aynı formülle aynı bir müşteri bulacağım ve o o şekilde yürüyecek. Şimdi her ülkenin, siz de bu konulara hakimsiniz. Yani yıllarınızı vermişsiniz bu işe. Şimdi her ülkenin farklı farklı değişkenleri var. Yani oradaki ticaretin olsun, yasalar olsun, gümrükleme olsun. Onun için her ülkenin farklı bir hikayesi var. Yani ona da göre hareket etmeleri lazım. Özellikle üreticiler. Aynı zamanda bulundukları sektörle de alakalı. Yani 10 sene önce yaptıkları işi, ha ben bu yine de yaparsam yine başarabilirim maalesef. Biliyorsunuz yani değişiyor, teknoloji değişiyor, ürünler gelişiyor, dünya küçülüyor, farklı yöntemler oluyor, gelir modelleri değişiyor. Onun için yani biraz firmalar belli bir süre bence çoğu dış ticaretten uzaklaştı. İç piyasanın canlılığı var. İşte herkes zaten iç piyasaya yetişemiyor. Bir kopukluk oldu. Şimdi tekrar başlayanlar yani hemen hemen sıfırdan başlamak zorundalar. Ve oradaki ülke hangi hedef ülke hangi ülke olursa olsun yani o ülkeyle ilgili bilgi birikim yani toplamaları lazım, pazar araştırması lazım. Hangi rakipler o piyasaya girdi? Yani benim gördüğüm en zor nokta bu. Yani karşı tarafı anlamak, algılamak.
Evet, çok güzel. Aslında bir cümleyle açıkladın. Yani anlamak, algılamak konusu. Dediğin gibi yani ihracat her ülkenin dinamikleri farklı, dili farklı, iş yapış şekli farklı, para birimi farklı, yani ten rengi farklı, o ürünü kullanış şekli farklı gibi birçok dinamik var. Çok doğru tespit. Dolayısıyla da hani o zaman diyoruz ki burada herkes lokal, hani global düşünmeli, lokal hareket etmeli felsefesi devreye giriyor. Yani
Kesinlikle. Eskiden bu bir seçenekse şu anda bir zorunluluk oldu.
Evet, kesinlikle çok katılıyorum. Biz şimdi tabii ben Amerika yoğunluklu çalışıyorum son 5 yıldır. Özellikle yani B2C kanalında daha dinamik, işte e-ihracat tarafında daha dinamik çalışıyoruz. Tabii B2B de çok canlı bir kanal dünyada.
Evet.
Dolayısıyla da bu B2B, B2C iş modelleri çok inanılmaz gelişti. Bunun için birçok araçlar, yapay zekanın devreye girmesi, dijital dünyanın çok anlık hareketleriyle artık başka bir yere taşıması iş modellerini çok ciddi bir yere getirdi.